Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Rektör adayı belirleme seçimi yapıldı. Rektör adayı belirleme seçimi, adayların seçimle belirlenmesine ilişkin usul ve esaslar çerçevesinde İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi Amfi ikide saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Saat on yedide sona eren seçim sonrası sayılan oylara göre oy sayımına göre en çok oy alan ilk altı sıra Profesör Doktor Remzi Gören yüz üç oy, Profesör Doktor Kaan Eraslan yetmiş dört oy, Profesör Doktor Ali Özel altmış oy, Profesör Doktor Ahmet Karaaslan elli yedi oy, Profesör Doktor Cem Şensöğüt kırk bir oy, Profesör Doktor Ramazan Köse otuz altı oy aldılar. Seçime katılan diğer rektör adaylarının aldıkları oy sayıları ise şöyle: Profesör Doktor Ahmet Ağaca yirmi üç, Profesör Doktor Abdullah İlgazi on beş, Profesör Doktor Ali Uzunköy on iki, Profesör Doktor İsmail Ekincioğlu on iki, Profesör Doktor Seydi Karakuş on iki, Profesör Doktor Asım Olgun dokuz, Profesör Doktor Ramazan Kılıç yedi oy aldı. Toplamda dört yüz altmış dokuz akademisyen seçimde oy kullandı.